Merhaba sevgili arkadaşlar, kütle merkeziyle bu hafta derslerimize başlıyoruz. Şimdi bugün kütle merkezi konusunu yapıyoruz gördüğün gibi ve bu hafta içerisinde tekrar basit makinalara geleceğiz ve elektrik konusunda ay sonunda çocuklar yapıyor olacağız. Şimdi bakalım kütle merkezinde neler bilmemiz lazım. Şimdi bütün detaylardan ben bahsedeceğim. Bütün soru tarzlarından ve bütün yöntemlerden çocuklar bahsedeceğim Zafer Hoca olarak. Şu ders sonunda da kütle merkezi ile ilgili bir sıkıntımız olmayacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle bak şöyle bir yorum da sorabilir gibi geliyor. Biz tabii ki bu kadar şimdi formüllerden, bak burada işlemlerden bahsedeceğiz. Birçok soru tarzı yapacağız. Buralarda bunları bahsedeceğim ve burada bir sürü soru tarzı var. Ama gidip şunu sorabilirler. Şu anda sorulabilir gibi geliyor çocuklar. Kütle merkezi, bakın kütle merkezi ve ağırlık merkezi arasında arkadaşlar burada bir farklılık var. Ve bu farklılık arasında böyle bir ilişki sorabilir. Bu peki farklılık nedir? Onu bir söyleyeyim ben şimdi sana özellikle. Şimdi bakın ben böyle bir cisim koyduğum zaman çocuklar bunun kütle merkezi nerededir dediğim zaman ortadadır diyoruz. Şimdi şöyle düşünürsem bunu şöyle 4 tane ben cismi üstte koymuşum gibi düşünürsem çocuklar ortadadır diyorum kütle merkezi. Bakın tam şurasıdır diyorum. Tamam ama ağırlık merkezi bakın burası değil arkadaşlar. Peki niye ağırlık merkezi burası değil? Biliyorsunuz biz yukarı doğru çıktıkça bir cismin sen yer yüzeyinden uzaklaştıkça çocuklar senin ağırlığında bir azalma olur. Şöyle düşünürsek mesela şurası yer, şöyle bir dağ var diyelim ki. Sen buradaysan eğer, bak şimdi buradaysan nedir? Daha yakınsındır. Yukarı doğru çıktıkça arkadaşlar yer yüzeyinden yani yerin merkezinden ne olur? Uzaklaşırsın. Yani uzaklaştığımız zaman da yer bizi daha az çeker ve yer çekimi gitgide azalır. Dolayısıyla biz şöyle söylüyoruz. Yani senin buradaki kütlenle buradaki kütlen aynı. Ama ağırlığın aynı değil. Yukarı doğru çıktıkça çocuklar ağırlığımız azalıyordur. Yani sonuç olarak şöyle toparlarsam buradaki ben bu cismi 4'e ayırırsam bakın şu 4 cismi çocuklar ağırlığı aynı değil. Alttakinin ağırlığı fazla, yukarıya doğru ağırlık gitgide azalıyordur. Kütle değişmiyordur. Demek ki bakın kütle merkezi çocuklar kütle merkezi buradadır. Ama ağırlık merkezi alttakilerin ağırlığı daha fazla olduğu için çocuklar ağırlık merkezi bakın ağırlık merkezi çocuklar biraz daha nedir? Aşağıdadır. Şurada gösterirsek bakın kütle merkezi burasıysa ağırlık merkezi demek ki biraz daha çocuklar nedir? Aşağıdadır diyeceğiz. Böyle bir şey de karşımıza belki çıkabilir diye düşünüyorum açıkçası. Bunu da bir söyleyerek o zaman olaya başlayalım. Çünkü ne çıkacağı belli değil. Şimdi hesap yöntemi demişim çocuklar. Öncelikle şunu bir söyleyeyim. Şöyle boş bir kağıt alayım çocuklar öncelikle. Bakın. Ben şimdi şuraya şöyle bir çubuk alsam. Çubuğun burasına bakın. Şöyle M kütleli bir cisim koysam. Buraya da M kütleli bir cisim koysam. Yani şu bir çubuksa, kalem bir çubuk gibi düşünürsem. Bakın şuraya 1 kiloluk bir cisim koysam. Şu ucuna da 1 kiloluk cisim koysam. Ben bunu nereden asarsam acaba dengede kalır? Tam ortadan değil mi? Tam ortasından asarsak çocuklar dengede kalacaktır. Tam ortadan. Ama o zaman şöyle söyleyebiliriz. Burada MM varsa biz bu cisimleri silip bunların kütle merkezleri işte tam ortada ve 2M olarak gösteriyoruz. Temel olarak yaptığım şey bu. Ama şöyle olursa Buradaki cisim gene M olursa, bakın şuradaki cisim 2M olursa arkadaşlar, o zaman buna tam ortada demiyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu 3'e ayırıyoruz. O zaman bakın bunun kütle merkezi ağır olana yakındır diyoruz. Yani sen bunu ortadan asarsan dengede kalmaz. Ağır olana yakın yerden asarsan dengede kalır. İşte o zaman çocuklar kütle merkezi buradadır diyoruz. Ve kaç M'dir diyoruz bakın 3M'dir diyoruz. İşte bu şekilde bir işlem kullanıyoruz çocuklar. Peki bunu şimdi sorulara nasıl uyarlayacağız ona bakalım. Mesela ilk soru tipimiz. Burada ilk ben herhangi bir soru bankasını açtığım zaman ilk sorulardan birisi bu oluyor. Şurada görüyorsunuz şimdi şöyle bir şey vermişiz bakın. Şurada M kütleli bir cisim var. Şurada 12M var. Şurada 3M var. Burada da bakın çocuklar 2M var ve bunları bize birleştirip bunların kütle merkezi nerededir diyor. Böyle sorularda çok çıktı. Üniversite sınavında falan da çocuklar çok çıktı. Sen şimdi şunu yapman lazım. Bunları çocuklar ikişer ikişer birleştirmen gerekiyor. Yani nasıl ikişer ikişer birleştireceğim? Şimdi mesela M ile 12M'i alsam yalnız burada tam bir yer çıkmaz. <coughs> Yani o yüzden düzgün cisimlerden başlamamız gerekiyor bakın. Ama M ile 3M'i alabilirim gibi geldi bana. Şöyle M ile 3M'i alabilirim. Şimdi M ile 3M'in kütle merkezi nerededir? Tam ortada değildir çocuklar. Ne olacaktır? 3M'e biraz daha yakın olacaktır. Doğru mu? Tam şurasıdır diyebilir miyim acaba? Burası doğru nokta mıdır diye anlamak için şöyle yapıyorum bakın. M ile şu uzaklığı çarpıyorum. 3M ile de bu uzaklığı çarpıyorum. Bakın M çarpı 3, 3M çarpı 1. Demek ki işte şurayı sağlıyorsa demek ki çocuklar bu noktadır diyorum ve M ile 3M'i siliyorum. Buraya da bakın ne yazıyorum? 4M yazıyorum. İşte bu şekilde bunları birleştire birleştire arkadaşlar gideceğiz. Şimdi 3M ile M artık yok, 4M var. Şimdi 4M ile de 2M'i birleştireyim. Şimdi 4M ile 2M de bakın nerede olur arkadaşlar? Şu noktada olur. Peki bu noktada olduğun 4 çarpı 1, 2 çarpı 2 bakın burayı sağlıyor. O zaman 4M ile 2'yi de sildim ve bu toplam olan 6M'i de bakın buraya yazıyorum. Ve son olarak da şu 12M ile M'i bakın şöyle düz bir çizgiyle çocuklar birleştiriyorum. O zaman 6M ile 12M de bakın çocuklar nerededir? Buradadır. Doğru yer mi peki burası? 6 çarpı 2 12, 12 çarpı 1 12. Ha demek ki 6 ile 12'nin toplamı da burada ne oluyor bakın? 18M oluyor ve kütle merkezimiz işte son olarak şu nokta oluyor. Ha bunun en son 18 olması çok önemli değil. Ama gerekirse 18M. Şu anda bunun koordinatı da nedir bakın? Kaça kaç noktası burası? Eksi 1'e dikkat ederseniz 0 noktası işte bizim kütle merkezimiz oldu. Peki böyle sorular gene yapıyor olacağız çocuklar. Peki bir de şundan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Şimdi ben bir cismi çocuklar astığım zaman bakın muhakkak çocuklar kütle merkezinden geçmesi gerekiyor. Mesela şöyle ben genelde şu denemeleri öneriyorum değil mi? Fenometre denemeleri çocuklar veriyorum. Ve buradan da sorularımızı çözebiliriz diyoruz. Buradaki soruları buradan çözeriz.
Peki ben bu cismi çocuklar bakın şöyle yapayım. Şunu şuradan astığım zaman şu öndeki kameradan bakın yüzümü gördüğün kameradan göstereyim. Şunu şöyle bıraktığım zaman dikkat ederseniz ne oluyor arkadaşlar? Şu şekilde bakın dengede duruyor. Şimdi bu elimin uzantısı muhakkak nereden geçmek zorundadır çocuklar? Kütle merkezinden bakın geçmek zorundadır. Yani sen bir cismi astığın zaman <clears throat> ve bu şekilde bakın duruyorsa demek ki şu kütle merkezi işte şu noktalardan birinde olmalıdır. Peki aynı cismi bir de böyle asıyorsan yani kütle merkezi K, L, M, N noktalarından birinde olmalıdır. Bir de buradan asıyorsak demek ki nereden oluyor bakın L noktasında ve ikisinin de kesişme noktasında olacaktır çocuklar. Ve sen bunu nasıl asarsan as bu gene ne olacaktır? Kütle merkezi neresiyse bakın o noktadan geçecektir diyoruz. Ve bir de bir cisim biliyorsunuz türdeş olabilir, olmayabilir. Sen bu cismi asarak onu anlayabilirsin. Mesela bu cisim bak ben buradan asmışım böyle durmuşsa demek ki bunun kütle merkezi, bakın kütle merkezi arkadaşlar demek ki buradadır. Ama bir cismi buradan asarsam veya destekle buradan koyarsam işte bunun kütle merkezi de bakın neresidir? Burasıdır. Görüyor musunuz? İşte burasıdır diyebiliriz. Sen şimdi bir kalemin mesela kütle merkezi nerededir diye bulman için şöyle şöyle koyarsın bak böyle koyunca devriliyor. Şöyle koysam işte tam o kütle merkezine bakın sen de benim gibi böyle bir deney yapabilirsin. Şuradan bir yerden illa duracak. Şöyle biraz daha itiyorum. Tam durduramadım yani. Şöyle bir yerden. Şöyle az daha ittim. Ha, şuradan bir yerden bakın. Ha, şimdi durdu. Orada <laughs> bir yerde duruyor. Yani kütle merkezi neredeyse çocuklar orada durur. Onu söylemek istiyorum. Veya iple astığın zaman kütle merkezi neresiyse bakın orada durur diyeceğiz. Ve bir de çocuklar boyu kütle ilişkisi vardır. Mesela şimdi şu kitabın ağırlığı işte diyelim ki 1 kiloysa çocuklar. Sen bunu yarı alanında bir kitap alırsın. Aynı kalınlıkta yarım kilo gelir, doğru mu? Yani alanla orantılı olmaz mı? Ve boyla da orantılıdır. Yani şöyle söylüyoruz bakın. Eğer ben bir çubuk aldım. Aynı kalınlıkta bir çubuk daha almışım ve boyu 2 katıysa o zaman bakın bunun ağırlığı da ne olacaktır çocuklar? 2G olacaktır gibi söyleyebiliriz. Gene levhalarda da alan alırız. L ile L'yi çarpıyorsun. Bunun alanı bakın nedir? L kareye G demişiz. Bu 2L ile 2L'yi çarpıyoruz çocuklar. 4L kare diyoruz. O zaman bunun ağırlığına bakın nedir? 4G deriz. Yani alanla orantılıdır. 3 boyutlu cisimlerde çocuklar hacimle orantılıdır. Bunun her bir tarafı L ise hacim ne olur? L küp G ise. Burası ne yapar? 3 boyutunu çarparsan 8 L küp olur. Buna da bakın ne deriz o zaman? 8G deriz. Ağırlıkları böyle orantılarız. Ve şunu da biz zaten matematikte de bakın bilmemiz gerekiyor. Bir üçgenin çocuklar kütle merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır. Bakın kenar ortay biliyorsunuz şu çizgiyi buradan kenar ortay çektiğiniz zaman ne yapar? Şu kenarı ikiye böler ve kenar ortayların kesim noktasıdır. Hatta buranın da ben 2'ye 1 olduğunu bilmem gerekiyor. Yani şurası 2 ise şurası 1'dir. Hatta şurası da gene 2 ise burası 1'dir. Burası 1 ise burası da 2'dir gibi kenar ortayların kesim noktası olduğunu çocuklar bunları biz bilgi olarak burada kullanacağız. <clears throat> Peki bakalım.
Şimdi şurada görüyorsunuz bir dikdörtgen cismi bu şekilde asmışım ve normal olarak K noktasından geçmiş. Çünkü türdeş bir cisimse ağırlık merkezi nerededir? Ortadadır. Sonra çocuklar bu kısmı atmışım. Kalan kısmın nereden geçer diye soruyorum. Şimdi nereden geçer? Kütle merkezinden geçer. Peki kütle merkezi nerededir arkadaşlar? Kenar ortayların kesim noktası. Şuraya attım zaten. Şurası bakın gitti. Şunun da bakın şöyle kenar ortayların kesim noktası olacak ya. İşte şöyle bakın kenar ortayların kesim noktası çocuklar. Şu şekilde olacaktır. Şöyle tam kesemedik. İşte kenar ortayın kesim noktası çocuklar. Şurası nedir? Kütle merkezidir. Ve buradan geçecek bu cisim. Bakalım mesela buradan böyle olur mu? Yani böyle nasıl olsun ki bunun kütle merkezi şurada bir yerde bakın buradan geçmeliydi. Bunun kütle merkezi burada bir yerde. Bu da olmaz. Bu belki olabilir ama bakın şöyle olacak çocuklar. Şuya şuradan çizilen bakın kenar ortay bu. Bak buradan çizilen kenar ortay bu. Buradan çizilen kenar ortay da çocuklar bu. Yani şuradan geçmesi gerekiyor. Görüyor musun? Bu olmaz. O yüzden bu olmaz. Hani bu da olabilir gibi ama asıl doğrusu bu. Bakın şuradan geçecek. Peki bundan nasıl eminiz? İşte bu kenar ortay zaten bu. Zaten bunu bakın ortadan asmıştı. Bu da bakın şu K'ya gelen de kenar ortay. Bu da kenar ortay. Görüyor musun? Tam doğrusu işte çocuklar. Burada bakın D şıkkı olacak. <clears throat> Peki gelelim. Şimdi bakın daha güzel bir soru var. Burada görüyorsunuz iki tane küre varmış. İki tane iple asılmış. Bu ipi kesecekmişiz. Bu nasıl durur diyor. Şimdi bakalım nasıl durur. Şimdi A şıkkına bakıyorum şöyle. Şimdi alttaki cisme bakarsan üstteki cismin nereden asıldığı önemli değil. Yani bunu astığın zaman bunun bir kere kütle merkezinden geçecek değil mi ip? Evet bu şekilde geçecek. Bu tamam böyle olacak. Ama üstteki böyle durmaz. Çünkü bak üsttekine bakarsan hani buradan çeken bir kuvvet var. Ama buradan çeken bir kuvvet olmadığı için bunun biraz böyle yamulup durması gerekmiyor muydu? Değil mi? O şekilde durması gerekiyor. Bakalım nasıl durabilir diye bakıyorum. Sen de benimle beraber bak. Hangisi olabilir çocuklar? Mesela şuna bakayım. Bu olur mu? Yani bunun olmaz olduğunu söyledik. Mesela bu olur mu? Bu niye olmaz? Bak bir kere bunun ağırlık merkezinden geçmeli değil mi? Bu olmaz. Bu da ağırlık merkezine geçmediği için bu da olmaz. Şu ikisi olabilir bak. Ağırlık merkezinden geçiyor tamam. Bir de şunlara bakarsam. Şimdi bunlara bakarsam çocuklar. Bunlar da gerçi aşağı yukarı aynı gibi vermiyor. Yani o gerçi burada biraz kaymış ama. Şöyle yapayım bakayım bir fark var mı? Bu tarafa mı kaymış? Bu tarafa kaymış. Yani biraz benzer vermişim. Şöyle olması lazım çocuklar. Şu diyelim cevaba. Şu bakın kütle merkezi buradaysa kütle merkezi ama bu olmaz. Pardon. Yanlış baktım ben. Niye olmaz? Çünkü bakın şöyle. Yani cevap bu olur. Bakın niye bu olur? Şimdi bunun bir kütlesi var. Buradan çeken de bir kütle var. Şuraya göre ben tork alırsam, şu noktaya göre bakın çocuklar tork alırsam. Neydi tork derseni hatırlayın. Sola çeken kuvvetlerin torku sağa çeken kuvvetlerin torku olabilir. Bu çarpı şu uzaklık, bu çarpı bu uzaklık olabilir. Ama bu zaten buradan geçiyor. Bunun torku zaten yok. Bunu kim dengeleyecek değil mi? Bu da olmaz. Bakın burada uygun olan şık C şıkkı olacak diyebiliriz.
Evet, şimdi çocuklar bakın burada bir şekil vermişiz. Ve yani bunun kütle merkezi nerededir diye soruyoruz. Şimdi biz önce kütle merkezini belirlemek için önce arkadaşlar cismi parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi burada iki tane parça var. Güzel. Ama tamam şu kütlenin bakın şu cismin kütle merkezi arkadaşlar R'de. Bakın bunun kütle merkezi R'de. Ama bununki nerede değil mi? Bununki nerede? O zaman bunu ben şöyle yapabilir miyim? Bakın şöyle ayırsam çocuklar. Bakın şöyle ayırdığım zaman aslında şurada eşit 3 tane üçgen elde etmiş oluyorum. Görüyor musunuz? Peki üçgenlerin kütle merkezi nerededir dersek. Bakın şuradaki üçgenle, bak şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin kütle merkezi çocuklar. Bu 1, bu da 1 diyelim. Şu M noktasında, bakın M noktasında çocuklar 2 var. Şöyle yazalım mı? İstersen şurayı ben şöyle temize çekeyim. Şöyle K, L, M, sonra şurası P. Şurada bir isimsiz bir nokta var. Sonra şurası da R. Yani ne oldu? Bakın R'de zaten 1 var dedim. Niye 1 var dedim? Şuradaki bir üçgenin kütle merkezi burada ve 1. Şu üçgen, şu iki taradığım üçgenin kütle merkezi dikkat ederseniz M'de arkadaşlar. M'de kaç var? 2 var. Bir de şurada taramadığım üçgen var. Onun kütle merkezi de bakın nerede? L noktasında. Burada da 1 var. Heh. Bunları gösterdik. Sonra bunları birleştirelim. Önce şu 1 ile 1'i birleştireyim istersen. Arada ne kadar var? 1, 2, 3, 4 var. Şu 1 ile 1'in bakın kütle merkezi arkadaşlar şu P noktasındadır. 2'dir. Bakın gördünüz mü? Önce soruyu nokta haline çeviriyorum. Ondan sonra onları birleştiriyorum. Ve sonra 2 ile 2'nin kütle merkezi nerededir? Ha, MP'nin demek ki MP'nin çocuklar tam ortasındaymış. MP mi dedik? MP. Burada NP demişim ama KLM. Ha pardon, şu P'yi çocuklar ben yanlış görmüşüm. Yani şu P noktası sanırım şurası N noktasıymış. Yani şurası N noktasıymış. O zaman ne oldu? MN'nin <coughs> ortasında oldu. Tabii biraz uğraşıyoruz ama önce cismi gördüğünüz gibi düzgün parçalara bir ayırmamız gerekiyor çocuklar. Yani dediğim gibi o kadar çok karşına çıkar ki bu sorular. İşte iple tavana asmışım nerede durur gibi çocuklar. İple tavana astığınız zaman şeklin kütle merkezi neresiyse oradan gelecek şekilde dengeli kalır. Şimdi bakın ben bu şekli şöyle iki parça gibi düşünüyorum. Yani sen de farklı parçalar burada görebilirsin aslına bakarsan. Bakın bu parçanın çocuklar kütle merkezi burada. Sonra şu parçanın kütle merkezi de burada olarak görüyorum. Bakın şu. Sonra şunları da birleştirdiğim zaman işte şeklin kütle merkezi tam ortada değil buna yakındır deyip buradan bir yerden geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi bakın buradan geçer mi? Buradan nasıl geçsin yani? Bunun kütle merkezi burada. Bakın bu burada. Şeklin kütle merkezi burasıydı. Bu ipin buradan geçmesi gerekiyor çocuklar. Bu bir kere olmaz. Peki bu olur mu? Bu olur mu? Şimdi burada tam milimetrik bir işlem de yapmamız lazım. Bakın şöyle düşünürsen bak şu üç parça, bak şu üç parça ve şu parça gibi de düşünebilirim şekli. Bak şöyle gibi de düşünebilirim. Şimdi bu üç parçanın kütle merkezi burası. Bu ikisi de burasıysa çocuklar. O zaman ben bunları bakın çektiğim zaman kütle merkezi bu arada olmalı. Görüyor musun? Bak böyle de düşünebilirim yani. Bu değil. Peki buna bakayım. Gene bunu ben şöyle düşünürsem.
Bakın şu 4 parça ve şuradaki çocuklar bir parça olarak bakın gene düşünürsem. Şimdi bu 4 parçanın kütle merkezi burada 4. Bu 1'in kütle merkezi de burada 1. Bunları birleştirdiğin zaman ne olacak? Şurada bir yerde olur. Bak bu da değil. Görüyor musunuz? İşte bu şekilde gitmeliyiz arkadaşlar. Bununla bu birbirine çok yakın. Bakalım gene şu 4 kütlenin 4'ün kütle merkezi burada. 4. Şu bakın şu 1 de burada. 1. Gene şu 4 ile 1'i birleştirdiğimiz zaman burada bak gene geçmiyor. Bu da gitti. O zaman tek çaremiz bu. Bakalım. Buradaki çocuklar 4 parça. Burada 4. Sonra şuradaki bir parça bakın. Şuradaki bir parça bu. 1. Ha bunu çektiğim zaman bakın burada olabilir mi? Olabilir. Bak arada çıktı görüyor musun? İşte bu olabilir. Sonuçta olabilir mi diyoruz. Olabilir. Diğerlerinin zaten alakası yoktu gördün mü? Yani bu sorular arkadaşlar eğer çıktı alma şansımız varsa bir çıktı alıp bir de seni çözmeni istiyorum. Yani şöyle en güzeli elle çözerek bu işler yapılır. Evet bir bakalım şimdi. Yine şöyle bir çubuk var. Çubuğun kütle merkezi nerede duruyor? Sen şimdi bunu parçalara bölmen lazım. Az önceki soruda olduğu gibi. Şimdi bunu şöyle yaparsan uzun olur. Şimdi şurası bakın şurada 2. Şu ortada 2. Şu ortada 4. Bu da ortada 2 dersek tek tek birleştirebiliriz aslına bakarsan. Öyle de olur. Aslında öyle de olur. Ama ben şöyle daha az parça görme adına şöyle düşünüyorum. Bakın şu parça. Bakın şu parça çocuklar. Şöyle simetrik bir parça ya şuraya kadar. Bunun hepsini birleştirirsem 2 burada, 4 burada, 2 burada. Toplam ne kadar bakın 8 parçaya şuraya çocuklar ben 8M diyebilirim. Bakın bunu tek başına alabilirim. <clears throat> Dediğim gibi her yöntem aynı sonuca çıkar aslına bakarsan. Bir de şuradaki iki parçayı alırım. Bakın şurada ne derim? Buna da arkadaşlar işte burada 2M derim. Ve sonra ne yapacağım? Buradaki 2M ile 8M'i birleştireceğim. Yani ne yapıyorum? Şöyle düz bir çizgiyle bakın birleştiriyorum. Ve bunun nerede olduğunu bulmak için çocuklar torku kullanabiliriz. Şimdi 8M'e yakın ama 8M'e yakın derken şurası mı acaba? Bak burası olması için yatay uzaklıkta torku alıyorum. Şöyle yani bak. 8 çarpı bak 8M çarpı L noktası ise eğer yatay uzaklığı ne kadar? 1 eşit olmalı. 2M çarpı bak 2M'in L'ye uzaklığı ne kadar? 2. Eşit çıktı mı? Çıkmadı. Yani sağ taraf fazlaysa bu ne demek? Biraz daha sağa git demek. Yani burası değil. Demek şöyle işte şurası falan. Bakın şurası falan demek kütle merkezi görüyor musunuz? Demek ki nedir? Sen bunu işte buradan asacaksın ki işte böyle dengede dursun. Neresi bu da arkadaşlar? LM arası çıktı. LM arası çıktı. Umarım nasıl yaptım anlaşılmıştır. Buna dikkat. Peki gelelim. Bu sefer çocuklar çemberli bir soru yapıyoruz. Burada bir çember vermişiz ve bunun kütle merkezinin neresi olduğunu bu soruda soracağız. Şimdi ne diyor bakalım öncelikle soruyu istersen. İki tane çemberimiz var. Tamam. Bunun yarıçapı 2R, bunun yarıçapı R olan görüyorsun iki tane çember var.
TC olacak şekilde şekil 1'deki birleştirmiştir ve ağırlık merkezi A. Şekil 2'deki gibi <coughs> çocuklar birleştirdiğinde ağırlık merkezi B diyor. A ve B arasındaki uzaklık diyor bana, ağırlık merkezini soruyor. Ben ağırlık merkezini bulmam için öncelikle ne yapmam lazım? Kütleleri bir göstermem lazım. Dersin başında söylemiştik. Kütleler neyle orantılıydı çocuklar? Levha ise alanla, telse boyuyla orantılıdır. Bu levha değil, bu bir tel. Telin çevre formülü neydi? Çemberin çevre formülü neydi çocuklar? 2 pi r'ydi bakın. 2 pi r'ydi. O zaman 2 pi r ise 2 pi sabit olduğu için r ile orantılıdır diye alacağım. Bakın şunun kütlesi çocuklar 2 pi r. Şu büyüğün çevresi alanı da ağırlık merkezi de burasıdır. 4 pi r. Birbirinin iki katı olduğu için bakın şuraya 1, şuraya da çocuklar 2 diyeceğim. Yani şu şekilde göstereceğim. Burada da gelin bakın bunun kütlesine ben 2 dersem bunun kütlesi 1. Şunu biraz daha açayım isterseniz. Küçük olanı bakın ben ne buldum çocuklar burada? Çevresine 2 pi r. Büyük olanı ne buldum? 4 pi r buldum. Hocam peki niye 2 pi r 4 pi r yazmadık? Bu şekilde yazarız da hani işi kolaylaştırmaya çalışıyoruz ya. O yüzden buna ben 1'e 2 oranı var bak görüyor musun? O yüzden buna 1 buna 2 dedim çocuklar. Peki bu kütle merkezi nerede? Şurada göstereyim isterseniz çocuklar. Az önce buradaki L bakın neredeydi? Şöyle yapayım isterseniz. L çocuklar az önce buradaydı. Buradaydı ve ben bunu çektiğim zaman kütle merkezi şuradaydı dedim. Bu da buradaydı dedim. Peki nerededir kütle merkezi? Şunu biraz daha şöyle oranlarsak bakın şurayı veya şurada göstereyim. 3 parça ayırırsak şuradadır. Burayı bakın şöyle 3 parça ayırdığımız zaman işte şöyle A noktası dediğimiz bakın şurası görüyor musunuz? A noktası şurası. Peki B noktası neresi? B noktası gene bakın burayı şöyle 3 parçaya ben ayırırsam 3 parça ayırırsam yeni durumda bakın B noktası da çocuklar burası. Şimdi şöyle şurayı isterseniz bir temizini çekeyim şöyle. Bakın B noktası burada. A noktası da burada. Şimdi B noktasının şu merkez uzaklığı ne kadar? Bunu hani 2'ye böldük ya R, R. B noktasının şurada şuraya uzaklığı ne var? R var. Bir de buradan bakın buradan buraya uzaklık, bir de buradan buraya uzaklık var. Burası ne kadar? Burası da şurada. Burası ne kadar? R bölü 3. O zaman bu aradaki uzaklık ne kadarmış? R ile R bölü 3 toplarsak 4R bölü 3'müş çocuklar. O zaman cevap da bakın ne oldu? 4R bölü 3 olmuş oldu. İşte bu şekilde gene nokta şeklinde bunu gösterebiliyoruz. Evet, bir de böyle parça çıkartma ve ekleme soruları var arkadaşlar. Bir de buna bakacağız. Şu gördüğünüz parçalar çocuklar şuradaki taralı bölgeler çocuklar çift katlıymış. Yani taralı bölgenin çift katlı olması ne demek? Şuraya ben aslına bakarsanız iki tane daha parça eklemişim demek. Aslında ikili parçalarda şöyle düşünüyoruz. Ben buraya ve buraya eklemişim değil. Bunların kütle merkezine eklemişim gibi düşünüyorum. Yani şunların kütle merkezi neresi çocuklar? Şurası mı? İşte ben buraya hani kütlelere bu eklediğim parçalara bakın M, M dersem ben aslında ne yapmışım? Şu noktaya bakın bir 2M eklemişim gibi düşünüyorum. <coughs> Peki ne yapmam lazım? Peki ne yapmam lazım şöyle? Benim dengenin sağlanması için yani şuradaki Pardon çocuklar, şuradaki L noktasını yanlış yere vermişim. Şu L noktası bakın şu noktada olacakmış çocuklar. Şurayı siz de çıktıda hata varsa çocuklar bunu düzeltin. Şimdi bakın şöyle bakıyoruz. Sen buraya ve buraya parça eklemedin. Aslında şu noktaya parça ekledin gibi düşünüyoruz. O zaman ne yapman lazım? Senin çocuklar bunun simetri olan işte şu noktaya bakın 2M'lik parça eklemen lazım ki. Ne diyor bana? Kütle merkezinin yine O noktası olması için işte buraya ekledin. Buraya da eklemen lazım ki çocuklar kütle merkezi değişmesin. Bakalım ne diyor? L ve N parçaları çift katlı yapılmalı. Bak L ve N parçalarını çocuklar çift katlı yaparsan <coughs> evet sen buraya ne yapmışsındır? Bir 2M eklemişsindir. Bu 2M ile 2M simetrik olur ve bunu sağlar. Bir numara olur. K ve M bölgeleri çıkartılmalı diyor. Heh, bak şimdi. K ve M bölgelerini çıkartırsak şimdi biz nereye eklemiştik? Aslında dedik ya bunları ekleyerek aslında sen şu noktaya 2M ekledin. Sen şimdi buradaki bak K ve M'yi çıkartırsan da nereden aslında parça çıkartmış olursun? Gene buradan eksi 2M yani şuradan 2M çıkartmış olursun. Ha, bu bunu dengeler ve bakın bu da olur. Bu da olur. K bölgesini çıkartıp çocuklar L'nin üstüne eklemek diyor. Bu olmaz. Bu kütle merkezini daha da bu tarafa doğru kaydırır. Bu olmaz. O yüzden değil mi? Simetrik parçalar yapmalıyız. O zaman ne oldu? Bakın 1 ve 2 demiş olduk. O zaman arkadaşlar biliyorsunuz her zaman gibi hafta sonu zaten çözümlerinde ben bunun çözümünü yapacağım. Şu soruda bir yap ve aşağı bir gönder bakalım bana nedir, ne buldun çözümü, ben de merak ediyorum. Öğrenciler ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar da ve yorumlarını da bana yazabilirsin. İsteklerini, önerilerini bana yazabilirsin. O zaman hafta sonu çözümlerde görüşürüz.